Bi’ senle güzel bu dünya bana, Gülüşün sanki sabahlarımda. Kalbim ritim tutar her adımda, Senle her yol açık, inan bana. Geceler bitmezken yoktun, Kalbimle savaştım, çok yoruldum. Sen geldin, güneşim doğdu, İçim kıpır kıpır, bak solmadım durduk. Çaldı kalbim, sana kilitli, Aşkta kaybettim, şimdi kârlı gibiyim. Seninle yükselir bu şehir bile, Yanımda ol yeter, yıkılır kederim. Bi’ senle güzel bu dünya bana, Gülüşün sanki sabahlarımda. Kalbim ritim tutar her adımda, Senle her yol açık, inan bana. Geceler bitmezken yoktun, Kalbimle savaştım, çok yoruldum. Sen geldin, güneşim doğdu, İçim kıpır kıpır, bak solmadım dur. Çaldı kalbim, sana kilitli, Aşkta kaybettim, şimdi kârlı gibiyim. Seninle yükselir bu şehir bile, Yanımda ol yeter, yıkılır kederim. Bi’ senle güzel bu dünya bana, Gülüşün sanki sabahlarımda. Kalbim ritim tutar her adımda, Senle her yol açık, inan bana. Haydi gel, yak elimden bir kez, Bu kalp senle hızlanır hep beş vites. Sokaklar bile bizden olur heves, Aşkla yanınca sönmez hiçbir ateş. Düşlerimde sen, uyanmak istemem, Senle olmak yetiyor zaten, derdimle. Kalbimde çalıyor sevda enstrüman, Gaza geldim bak durmam, ben hazırım. Bir bakışınla ben yeniden başlarım, Her şey silinir, senle var olur yarım. Aşkın sahnesinde başrol sensin, Bu film biziz, oynasın herkes izlesin. Bi’ senle güzel bu dünya bana, Gülüşü sanki sabahlarımda. Kalbim ritim tutar her adımda, Senle her yol açık, inan bana.